Başbakan Ersan Küçük, Amerika'nın Sesi gazetesine verdiği mülakatta Kıbrıs müzakerelerine ilişkin soruları yanıtladı. Küçük, liderlerin görüşme tarihinin ve yönteminin belirlenmesi için çalışmaların devam ettiğini belirtti. Güney Kıbrıs'taki ekonomik sıkıntı nedeniyle gecikme yaşandığını ifade eden Küçük, ekonomik sıkıntıları öne sürerek görüşmeleri uzatmamak gerekir. Sıkıntıların görüşmeleri etkilememesi için Güney Kıbrıs'ın gerekli tedbirleri alması lazım diye konuştu. Küçük, doğalgaz kaynakları ekonominin kurtarıcısı olabilir mi sorusuna, doğalgazın ekonomiye katkısı olacaktır tabii ki. Ancak büyük yatırımlar ve zaman gerekir. Güney Kıbrıs'ın acil ekonomik sıkıntılarına kısa vadede yanıt veremez yanıtını verdi. Türkiye'den su alımı konusuna da değinen Küçük, Kıbrıs'a gelecek olan 75 milyon metreküp suyun hem kullanılabilir hem de içilebilir olacağını söyledi. Suyla birlikte istikrarlı tarıma da kavuşacaklarının altını çizen Küçük, suyun ekonomiye sağlayacağı önemli katkıya dikkat çekti. Küçük başka bir soru üzerine Türkiye'den kabloyla gelecek elektriğin piyasaya belli miktarda ucuzluk getireceğini belirterek gerek sanayide gerekse turizmde enerjinin rolünün çok büyük olduğunu kaydetti.